Merhabalar arkadaşlar. MEB'in uzaktan eğitim olarak verdiği, Cisco üzerinden verdiği eğitimlerdeki sertifikalar nasıl alınır, eğitime nasıl gelir, kısaca bir şekilde bundan bahsedeceğim arkadaşlar. Öncelikle yapacağımız işlem şu: netecad.com adresine tıklayıp, arama butonuna tıklayıp arkadaşlar, daha sonra bizim burada mail adresimiz ve şifremize giriş yaparak bu ana ekran gelecektir sayfanızda. Daha sonra My Netecad kısmına gireceğiz. My Netecad kısmına girdikten sonra burada karşımıza dersin olduğu, hangi eğitimleri aldığımız kısım karşımıza çıkacaktır. Buradaki çıkan butona göre arkadaşlar eğitimde nasıl sertifika alınır bundan bahsedeceğiz. Bu portala girdikten sonra karşımıza dikkat ederseniz buradan complete diyor. Yani eğitimimiz bizim tamamlandı diyor. Ben tamamlamıştım arkadaşlar. Tamamlanmayanlar için yapacağınız işlem şu. Buradaki yıldız butonuna tıklayacaksınız öncelikle. Yani burada eğitimi seçmiş olacaksınız ki farklı eğitimler varsa da onları seçebilirsiniz. Daha sonra durumu güncelle butonu olacaktır. Burada ben durumu güncelle butona bastığım için bu şekilde görünüyor. Veya refresh tuşu vardır burada. Bu refresh tuşuna bastığınız zaman bir 10 dakika falan sürer diyor ama siz 1-2 dakika içerisinde veya 5 dakika içerisinde sayfayı tekrar yenilediğiniz zaman yine bu ekran gelecektir ve artık burası tamamlandı olarak buton devreye girecektir. Daha sonraki süreçte ise burada sertifikanızı alın ibaresi gelecektir. Burada iki tane sertifika ayrı ayrı indireceksiniz. Bir Cisco imzalı bir sertifika, ikincisi ise Erdal Hoca'nın bulunduğu bir sertifika. Bunları tıklayaraktan tek tek indireceksiniz. Yani kısacası karşınıza çıkacak sertifika bu şekilde görünecektir arkadaşlar. Bu işlem burada bitmiş olacaktır. Daha sonraki süreçte ise MEBBİS üzerine girip oradaki e-sertifika, hizmet içi eğitimde e-sertifika kısmına girip oradaki formları doldurup sertifikanız da MEBBİS üzerinden işlenmiş olacaktır. Varsa bununla ilgili sorularınızı arkadaşlar yorum olaraktan sorabilirsiniz.